Herkese merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Arkadaşlar e, etiket adıyla geçen hani Pioneer'ın özel serileri var ya hani arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu seriler böyle markamızda gösterelim. Pioneer abi. Bu bir hastalık zaten. Bunu bilmeyen yoktur. Teybim de bu şekilde. Şimdi size bir e, T S'leri de göstereyim. Ve kapılarımda, kapı içlerinde V ikinin var, serisi var. Bu altmış dokuz yetmiş beş V üçün V iki serisi var. Ama çiçek gibi yani göstereceğim bu videoyu böyle izlerken sağda da göstereceğim bunu. Nasıl bir şey olduğunu. Harika bir şey bence. Tavsiye ederim. Size şimdi şöyle güzel bir ses dinleteceğim. Bakalım benim beğendiğim gibi, hani ben bunu beğeniyorum. Benim e, müzik zevk, keyfim bu şekilde hani beni güzel bir şekilde tatmin ediyor. Bakalım siz de aynı şekilde benim dinlediğim gibi size de öyle gelecek mi? Çok merak ediyorum. Ve onun haricinde öncelikle arkadaşlar şu elimdeki telefon Samsung'un Galaxy A beş diye geçiyor. Bu telefonun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Ses modu var bunda. Sound Assistant diye bir olayı var. Yani böyle bir olay yok arkadaşlar. Şu anki telefonların hiçbirinde yok. Yani nasıl söyleyeyim? Şöyle göstereyim bir. Mesela ayarlara girelim. Ee, bunda bir saniye hemen açıyorum. Buradan göstereceğim arkadaşlar. Bunda şöyle bir olay var. Ses kalitesi ve efekt diye bir olay var arkadaşlar. Buna giriyorsunuz. Buradan vokal, enstrüman, tiz, bas her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Ama e, A U X'da oluyor. Daha net bir dinleme deneyimi için müzik ve videoların ses çözünürlüğünü geliştirir. Bunu açın arkadaşlar. Ses kalitesini o kadar arttırıyor ki. Ya bildiğiniz dört K'dan net bir müzik dinliyormuşsunuz hissiyatı veriyor. Sound ses zenginliğini tekrar yaratın. Bunu da açın. Ben bunları açarak yapıyorum. Eğer bu telefondan varsa sizde. Ee, yoksa da zaten alın yani. beş yüz T L altı yüz T L falandır. Lambalı amfi, bunu da açın arkadaşlar. Konser salonu. İşte bu olay mükemmel bir ses detayını veriyor Pioneer'larla birlikte. Ee, şimdi geçelim müziğe. Bir bakalım, görün bakalım aradaki fark var mı? Yani bence çok güzel arkadaşlar. Şöyle hemen bir müzik açalım.
İçimde bir şeyler çoktan kırıldı. Yüreğim dermansız derde tutuldu. Yıllar sanki senden hesap mı sor? Dönmesen de geri fark etmez artık. İçimde bir şeyler çoktan kırıldı. Yüreğim dermansız derde tutuldu. Yıllar sanki senden hesap mı sor? Dönmesen de geri fark etmez artık. Belimi büküyor böyle ayrılık. Verdiğim acılar hasret tanıdık. Görmedim ki bir gün senden yakınlık. Dönmesen de geri fark etmez artık. Belimi büküyor böyle ayrılık. Verdiğim acılar hasret tanıdık. Görmedim ki bir gün senden yakınlık. Dönmesen de geri fark etmez artık. Nasılsa olanlar oldu gönlüme. Yaktığım ateşi bırak söndürme. Sevdanı çekerim kendi kendime. Dönmesen de geri fark etmez artık. Nasılsa olanlar oldu gönlüme. Yaktığın ateşi bırak söndürme. Sevdanı çekerim kendi kendime. Dönmesen de geri fark etmez artık. Gözlerim alıştı sensiz olmaya. Bir ömür sevgisiz bitiyor yazık. Yaşanır Her günüm hasret tadında. Dönmesen de geri fark etmez artık. Gözlerim alıştı sensiz olmaya. Bir ömür sevgisiz bitiyor yazık. Yaşanan her günün hasret tadında. Dönmesen de geri fark etmez artık.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi şöyle bir Samsung'un bir telefonu var. Onda çok yani detaylı bir şekilde efekt olsun, konser salonu olsun vesaire hepsi ee, var. Yani böyle bir telefon alın, keyfinize bakın bence. Yoksa çok fark ediyor yani. O farkı göreceğinize inanıyorum. Bu arada beni dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. E, altında yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Soru sormak adına işte hani sohbet olur, bilmem ne olur. Her şey soru da değil tabii. Yazarsanız sevinirim. Eksiklerim varsa gösterdiğim tesisatla alakalı onları da yazarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.